Herkese merhaba. Bugün EQE 280 ile beraberiz. EQE 280 Türkiye'ye yeni gelen bir model gibi görünse de aslında yeni gelen bir model değil. Türkiye'ye ilk geldiğinde EQE 350 modeliyle arkadan itişli motorla gelmişti. Daha sonra 300 modeli geldi. Ondan sonra da 350 4MATIC modeli geldi. Bu sene o kalktı, yerine 280 modeli geldi. Bu 280 modeli arkadan itişli bir model. Türkiye'deki ÖTV sisteminden kaynaklı avantaj sağlamak için motorun gücünü düşürdüler. Motor gücü yazılımla değiştirildi. Bu yazılımla düşürülen motor esasında 360 beygire kadar güç üretebilen bir motor. Torku çok yüksek, 550 Nm. Torkta bir değişiklik olmadı. Tork düşürülmediği için de gayet atak. O yüzden tatmin edici bir sürüşü var. Yani 218 beygir, bunun motoru düşük, performansı iyi değildir diye düşünmenize gerek yok. Gayet iyi. Ama 0-100 değeri tabii daha düşük. Normalde 350 4MATIC modeli yaklaşık olarak 6 saniye civarında sıfırdan 100'e çıkıyordu. Bu model 8 saniyede sıfırdan 100'e çıkıyor. Ama sürüş hissiyatı olarak gayet iyi. EQE 280'in 90,5 kW bataryası var. Bu diğer 350 4MATIC'le aynı. Yani bir önceki modelle aynı. EQE'de kullanılan bu bataryanın 10 yıl 250 bin kilometre garantisi var. Normalde sektörde 8 yıl 160 bin kilometre olarak genel bir garanti süresi vardır. Bu Mercedes'in EQE ve EQS modellerinde çok yüksek. O açıdan iyi. Yani batarya konusunda garantiyi çok önemseyenler için iyi bir değer. Piyasada çok fazla sedan otomobil yok bildiğiniz gibi. Artık genelde müşteriler SUV'lere kaymaya başladı. Boyut ve batarya olarak EQE'nin segment rakiplerinden bir tanesi i5. BMW i5 de aynı EQE 280 gibi eDrive 40 olarak 218 beygirle geliyor Türkiye'ye. Aslında eDrive 40 modeli de yurt dışında var ama değerleri aynı değil. Motor gücü daha yüksek. EQE'nin uzunluğu 494 santim fakat doğuştan elektrikli bir otomobil olduğu için 312 santim bir aks mesafesi var. İçerideki genişlik o yüzden gayet güzel, çok ferah bir havası var. Şu anda içinde oturduğum otomobil açık renk olduğu için daha da ferah duruyor. Bagajı yeterli fakat bagaj kapağı açıklığı birazcık dar. Yani büyük eşyaları sokup çıkartırken birazcık sıkıntı olabilir ama derinliği güzel. Normalde EQE'nin dönüş yarıçapı çok iyi değil. 12,5 metre. Bayağı fazla. Fakat Türkiye'ye gelen otomobillerin çoğunda arka aks var. Bu arka aks 10 derece kadar dönebiliyor. Böylece dönüş çapını bayağı bir indiriyor. Şu anda içinde bulunduğum otomobilin dönüş yarıçapı 10,7 metre. Bu bir A serisinden bile daha iyi. Yani kompakt bir otomobil kullanıyormuş gibi hissediyorsunuz. Dar manevraları çok kolay yapıyor. Park manevrası dışında yüksek hızlarda virajı alırken de ön tekerleriyle beraber paralel hareket ediyor. Bu hareket sonucunda virajları çok daha rahat dönüyorsunuz. Çok daha dinamik oluyor sürüşü. O yüzden arka aks mutlaka olması gerekiyor bu otomobilde. Yani eğer almayı düşünüyorsanız ona mutlaka bakmalısınız.
Türkiye'de satılan EQE'lerin büyük çoğunluğu AMG paketle geliyor. AMG dış paket oluyor. Yalnız içinde her zaman AMG iç paket olmuyor. Mesela şu anda benim oturduğum otomobilin içi AMG paket. Bunun AMG paket olmayan normal klasik iç tasarım olan da var. Onunki biraz daha farklı iç dekoru. Mesela bu AMG direksiyon çok daha güzel. Nappa deri direksiyon var. Tutuşu çok iyi, hissiyatı çok iyi. Ben diğer direksiyonları çok sevmiyorum. Çünkü onların derisi ince oluyor ve tutuşu çok fazla iyi hissettirmiyor insana. O yüzden ben olsam AMG iç tasarım tercih ederim. Malzeme kalitesi genel olarak çok güzel. Zaten içine oturduğunuzda sizi etkiliyor. Tasarım anlamında gayet güzel. Ambiyans aydınlatmaları zaten çok iyi. Ekran büyüklüğü gayet güzel, yeterli. Bir karmaşa yok. BMW'lerin ekranları biraz karmaşık geliyor bana. Bu ekran biraz daha basit, kullanması daha iyi. Biraz hızı yavaş yalnız bu ekranların. İleride bu ekranlar işletim sistemi değiştirilerek daha hızlı hale gelecek. Şu anda MBUX işletim sistemi var. İleriki yıllarda MBOS denilen yeni işletim sistemi gelecek. Onda çok daha büyük değişiklikler olacak. EQE'nin sessizliği çok güzel. Hiç vibrasyon yok. Dışarıdan herhangi bir rüzgar sesi veya dış ortam sesi almıyor. Gayet güzel. Şimdi önce 80'li olan her zamanki ses ölçümünü yapacağım. 36 desibel civarında çıktı. Gayet güzel bir değer. Zaten sessizliği belli oluyor. EQE'nin direksiyon sistemi başarılı. Gayet komutları güzel alıyor. Çok sert değil, çok yumuşak da değil. Şimdi 110'da ses ölçümü yapacağım. 38 desibel gibi çıktı. Dediğim gibi zaten sessiz, gayet güzel. Bu kullandığım otomobilde süspansiyon sistemi normal süspansiyon, yani Airmatic yok. Ama ona rağmen çok güzel bir süspansiyon sistemi var. Gayet yumuşak araç. Yoldaki bozuklukları size hiç hissettirmiyor. Donanım olarak bu otomobillerde çoğu şey standart. Ama siz alırken mutlaka inceleyin. Çünkü bazı otomobillerde bazı donanımlar çıkmıyor. Yani bazı üretim zamanlarında bazı özellikleri çıkartabiliyorlar. O yüzden almayı düşünüyorsanız araç bilgi formunu mutlaka inceleyin. Detaylı olarak bakın. Viraj hakimiyeti çok güzel. Rahatsız etmiyor hiç sizi. Gayet iyi. Fren sistemi de çok güzel. Sanırım bunun fren kalibrasyonu değişmiş. Ben öyle hissettim. Önceden sanki fren tutmuyormuş gibi bir hissiyat oluyordu. Çünkü fiziki fren devreye girmiyordu. Rejenerasyonla aracı yavaşlatmaya çalışıyordu. Bu otomobillerin kasası değişmese de, makyaj olmasa da, sonuçta bu otomobilde öyle bir şey yok. İlk çıktığıyla aynı. Teknik değişiklikler olabiliyor. Yani siz onu fark etmezsiniz. O bir yerde de yazmaz. Çoğu zaman söylemezler de. Ama sürekli güncellemeler ve geliştirmeler oluyor. Bu otomobilde mesela o olmuş. O çok hoşuma gitti.
Fren sistemi gayet iyi, başarılı yani. Tüketim testi için her zamanki kardeşimi sıfırladım. Otobandaki 110 km sabit hızlı olan tüketim testini yapacağım. Şu anda kullandığım EQE'de Burmester müzik sistemi var. Gayet güzel. Bütün frekansları dengeli. Çok tatmin edici bir sesi var. Piyasadaki satılan çoğu müzik sisteminden daha iyi. Şu anda satılan Mercedes'lerin üst segmentlerinde internet bağlantısı var. Fakat internet bağlantısı tam anlamıyla performansı çalışmıyor. Sadece uzaktan telefonla işte arabayı açma, kapatma, klimayı devreye alma gibi şeyleri yapabiliyorsunuz. Esas önemli olan bu şarj istasyonlarıyla entegrasyonu olmadıktan sonra çok da bir faydası yok açıkçası. Onun bir an önce gelmesi gerekiyor. EQE'nin 90.5 kW bataryasıyla 622 km WLTP menzili var. Tabi bu menzile ulaşması çok ideal koşullarda olur. Otomobilin test tüketimini birazdan ölçeceğiz zaten. Buna göre bu koşullarda kaç kilometre gittiğini aşağı yukarı söyleyebiliriz. EQE'nin şarj hızı 170 kW maksimum, 120 kW ortalama değeri var. %10'dan %80'e. Çok iyi bir değer değil günümüzde. Yani premium segmentte olan bir otomobil için zaten çok iyi değil. ID7 bile bundan çok daha iyi şarj oluyor. O 200 kW peak, 145 kW ortalama değeri var. Otoban çıkışına yaklaşıyoruz. Hava sıcaklığı 15 derece civarında. Rüzgar yok. Tüketim 15.9. Yani bu tüketimle 110 km sabit hızla yaklaşık olarak 550 km civarında yol yapabilirsiniz. 100'den 0'a tabii bu. Ama 150 km bir güvenlik payı koyarsanız buna yaklaşık olarak yani bir 400 km, 350-400 km civarında gidip şarj etmeniz gerekecek. ID7 bundan daha az tüketmişti. Yaklaşık olarak aynı sıcaklıklar vardı. Dönüş yolunda görüşürüz. Mercedes'lerin direksiyon arkasında rejenerasyon kulakçıkları var. Mercedes buna reküperasyon diyor. Burada geri kazanım enerjisinin miktarını ayarlayabilirsiniz. 4 tane modu var. Bir, reküperasyon olmadığı mod. Daha çok bu uzun yolda otoban hızlarında kullanırsınız. Zaten çok fazla rejenerasyon yapmak mantıklı değil uzun yolda. Normal reküperasyon modu var. Bu biraz daha natürel ve yormayan bir reküperasyon modu. Bunu kullandığınız zaman ayağınızı güç pedalından çektiğinizde ani şekilde yavaşlamıyor. Orta karar bir yavaşlaması var. Hem sizi rahatsız etmiyor, araba birden yığılmıyor. Bir de güçlü reküperasyon var. Güçlü reküperasyon da şehir içi çok yavaş hızlarda kullanılması gereken bir mod. Sürekli bunu kullanırsanız çok rahatsız bir sürüş olacaktır. Çünkü araç çok fazla yığılıyor. Son olarak da akıllı var. Akıllı reküperasyon da öndeki araca göre kendisi ayarlıyor. Bu da daha çok çevre yollarında ve otobanlarda kullanılması lazım. Toparlayacak olursak EQE 280 genel olarak tatmin edici bir otomobil. Güç olarak da tatmin edici. Yüksek torku var. Beygiri düşük olsa da sürüş olarak sizi tatmin eder. Süspansiyonları başarılı, sessizliği başarılı, malzeme kalitesi başarılı. Donanım olarak da orta seviye, yani çok dolu değil bir otomobil ama yine de çoğu kişi tatmin eder. Yazılımı çok fazla iyi değil, birazcık yavaş. İnternete bağlı fakat internete bağlı olmasının kazandırdığı avantajların hepsini size sunmuyor. Belki ileride sunar, onu bilmiyorum. Çünkü şarj istasyonlarıyla olan entegrasyonu yok. Elektrikli otomobil için en önemli şeylerden biri o çünkü. Direksiyon sistemi güzel. Gayet net bir direksiyonu var. Aynı zamanda da konforlu. Dönüş çapı başarılı. Çok rahat bir şekilde şehir içi manevralarını yapabiliyorsunuz. Aracın uzun olmasına rağmen herhangi bir sıkıntı yaratmıyor size. Dediğim gibi teknik olarak frenleri değişmiş. Eskiden olduğu gibi frenin tutmuyor hissi artık yok. O yüzden onu beğendim. O çok önemli bir şey çünkü insanı rahatsız ediyor. Sanki fren tutmuyormuş gibi zannediyorsunuz. Aslında tutuyor ama fren pedalını bayağı bir aşağı indirmeniz lazım. Bunda öyle bir şey yok. Gayet natürel bir fren pedalı hissi var. Güç pedalı kalibrasyonu güzel. Herhangi bir şekilde rahatsız etmiyor. Çok ani tepkiler vermiyor. Gayet akıcı bir sürüşü var. Onun haricinde aklıma gelen bir şey yok. Unuttuğum, yanlış söylediğim bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada YouTube'da canlı yayın da yapıyoruz elektrikli otomobiller hakkında. Onları ve diğer videoları kaçırmamak için lütfen abone olun. Abone olursanız mutlu olurum. Gelişmelerden anında haberdar olmak için X hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.